Ha, bu arada geçmiş olsun Windows 7'cilere. Windows 7 artık Steam kullanılmıyor. Bugünden itibaren Windows 7 dedi ki siktir lan artık geç o Windows 11'e. Ebesinin yani dedi. Ve bundan itibaren, bugünden itibaren Windows 7'de artık Steam çalışmıyor. Windows 8'ler devam. Hala Windows 7 olan internet kafeler var. Artık Steam'i çalıştırmayacaklar. Zamana göre en işletim sistemi Windows 7 diyebilir miyiz? Diyemeyiz abi. Yani şöyle söyleyeyim. Her işlem, her şeyde bir sonra bir önceki daha iyi oluyor diyorlar. En yenisi en şey dışında, Vista dışında, Vista'ya yıldız atıyorum. Vista dışında hep bir sonraki daha iyi oldu. Ama insanlar her seferinde bir veya bir buçuk önceki en iyisi olduğunu düşünüyor nedense. Ve bu hep tekrar ediyor. Şimdi millet Windows 11'e geçecek. Windows 12, 13 falan çıkacak. Abi 11 çok güzel amına koyayım. Sikeyim şeyi de 13'ü de bilmem ne diyecek. Her seferinde böyle oluyor. Her seferinde böyle oluyor. Her seferinde böyle oluyor. Yani hiç değişmiyor bu. Stabil on tercih ediyor. Yo abi stabil. Abi stabiliteyle alakası yok. Bir hurafe var. Her yeni işletim sistemi çıkışında şu hurafe patlıyor. Dünyanın en salak şeyi. Bu oyunları açmayacakmış. Yeni versiyon bu oyunu açmayacak. Çalışmıyor. Da oyunlar daha kötü çalışıyor. Hiçbir farkı yok bu arada. Aynı şekilde hatta daha iyi çalışıyor. Tam tersinde. Ama her seferinde aynı hurafe patlıyor amına koyayım. Hiç şaşmıyor ya. Yıllardır bak XP'den beri o patlıyor. XP'den beri aynı hurafe bir sonraki versiyonda şey yapıyor. O sırada TPM2 çöpünü gereken... Oğlum Windows TPM2 çöp değildir arkadaşlar. TPM2 yüzünden oyunlarda hile azaldı anasını satayım. Hangi çöp? Hile yapan bir salaksan sana yazar. Beni ilgilendirmez. Yani TPM'in hileyle ne alakası var? TPM sayesinde hilecilerin şeyini azaltabiliyorsun. Çünkü o şimdi şu anda hile türleri var. Birisi çok basit hileler böyle. Hani script kiddie hileleri. Onlar zaten çatır çutur banlanıyor. Ben TPM yok ne olacak? 5600X var. 5600X'te TPM 3000 serisinden sonra hatta 2000 serisinden sonra her AMD'de TPM var oğlum. Her birinde var. 2000 serisi galiba. 2000 serisi sonrasında var galiba. 2000 3000 mi? Ya 2000 ya 3000. Ona bakarız şimdi. Neyse. Abi TPM'de şöyle bir şey var. Anakarta bağlı değil mi? Yok. İşlemcide de var. Aptal Windows yok diye. Açman lazım oğlum TPM'yi. Arkadaşlar açmazsanız tabii ki de yok diyecek amına koyayım. TPM Security acil sanki bir sonraki Windows zorunu yapsaydı hiçbir şey değişmezdi. BIOS'tan açmanız lazım. O kadar zor değil. BIOS'unuzu güncelleyin, otomatik açıyor sizin için. Beni neden uğraştı düz kullanıcı için gereksiz bir şey değil mi? Değil abi. Değil. Bak şu yüzden değil. Şimdi arkadaşlar bir şeyin kıllısını istiyorsanız biraz uğraşmak zorundasınız. Özür dileyerek söylüyorum. Şimdi internette oyunlar diyorsunuz ya abi güvenlik bilmem ne, niye anti cheatler çok fazla abi, beni herif uçan 360 Mevlana dönüşü yapıp sikiyor. Ben niye bunları ban atmıyorsunuz? Bunun için teknolojinin güncele geçilmesi lazım. Şimdi sen Windows 7'yi desteklerken güvenliği sağlayamazsın bir noktada. Çünkü geriyi de desteklemen lazım. Adamlar bu hani script kiddie hileleri değil. Cheat Engine'den açan gerizekalıyı söylemiyorum. Oğlum yani Escape from Tarkov'da adamlar hard diskin altındaki PCI slotuna başka bir ekran, başka bir kart takıp Buradan bütün datayı çekip, işlemciye giden bütün datayı çekip onu başka PC'ye gönderip o PC'den hileyi açıp o PC'de yapıyordu hileyi. Oyun PC'sinde yapmıyordu hileyi. Bu yüzden de zor takip ediliyor. Yine anlayabiliyorsun bunu da. Daha zor anlıyorsun. TPM dediğimiz şeyler bunları da fark edebiliyor. Tabii ki de bunların da bypass yolları var. TPM'yi de kandırmanın yolu var da gittikçe daha pahalı oluyor. Normal avaraj kullanıcı alamamaya başlıyor. Çünkü o zaman hile, o 5 dolarlık hile oluyor sana ayda 55 dolar, 70 dolar, 100 dolar vermen gereken şeyler olmaya başlıyor. Yani evet, TPM'yi de bypasslayabiliyorsun ama avaraj kullanıcı yapamamaya başlıyor bunu. Zaten amacı, yani zaten olay normal evinde oturup 31 çekerken ben bu herife yenildim, ben de hile yapacağım diyen herifi engellemek. Onu engellediğin zaman zaten gittikçe oyuncu sayısı şeyi azalıyor, yani bitiyor gittikçe. Adamın parası yetmemeye başlıyor veya bulamamaya başlıyor. Bir şey olmaya başlıyor. Yani onlar azalmaya başlasın. TPM de bunu sağlıyor. Yani o yüzden TPM önemli. Yani bu tür şeyler gittikçe zorlaştıracak. Yani o yüzden TPM gibi şeyler olmalı. Ki zaten yeni PC aldığınızda otomatik açık geliyor. Geçmişlerde uğraşmak zorundasınız ve uğraşmak dediğimizde USB takıyorsun abi. Şey tuşuna basıyorsun, BIOS tuşuna basıyorsun, update yapıyor. Bitiyor, bitti, bu kadar yani. Ki YouTube videosu da var oğlum bunu yapmak için. O sırada elektrik PC zor. Yok be, yeni modern bütün PC'lerde şey var, çift bir BIOS var artık. Birçoğunuzda var. Geliyorsun tık diye, orada flip var genelde veya jumper var, onu değiştiriyorsun, düzeliyor. Ve tabii sıkıntı değil, TPM için PC'den olmayalım. Olmuyorsun işte, dedim ya. Yani şey var abi. Modern anakartların birçoğunda öyle bir sıkıntı olmasın diye şey yapıyor. İki BIOS var aslında o anakartta. Birisini updateliyor. O sırada ikincisini updatelemiyor. Birincisi tamamen updatelediğinde ikincisini updateliyor. O sayede elektrik gitse bir tanesi piç oluyor. Diğerine geçiyorsun. Diğeri düzgün çalışıyor. Biri diğerini kurtarıyor. TPM default olarak neden enable şekilde gelmiyor? Geliyor. Modern PC'lerde geliyor. Öncekilerde böyle bir şey yoktu çünkü. Yani o yüzden yoktu. TPM açmak için upgrade şart değil. Yok yok, TPM açmak için update şart değil. Sadece update yaparsan daha kolay bir şekilde açılıyor. Ama update yapmak zorunda değilsin tabii ki de.